Kıymetli meslektaşlarım, değerli basın mensupları, Ankara Barosu'nun basın açıklamasıdır. Türkiye Cumhuriyeti tarihi bir eşiktedir ve o tarihi eşikte olmak da tarihi çağrılar gerektirir. Bizler İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararından ivedilikle dönülerek gerekli adımların atılması için tüm yetkililere tarih önünde tekrar çağrı yapıyoruz. Bu noktada gösterilecek duruş, sokaklarında kadınların boğazlarının kesildiği, balkonlarından kadınların atıldığı, caddelerinde kurşunlanmış kadınların boylu boyunca uzandığı bir coğrafyada sadece kadınların değil, yaşamın ve insan onurunun yanında alınacak duruştur. Bu ülke üzerinde yaşayan hiçbir vatandaşa göstermelik sebebi dahi lütfedilmeden bir gecede feshedilen ve birinci maddesinde amacı kadınların her türlü şiddete karşı korumak ve kadına karşı şiddeti, aile içi şiddeti önlemek, kovuşturmak ve ortadan kaldırmak, kadına karşı her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına katkıda bulunmak olduğu hüküm altına alınan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararında ısrar etmek ise kadına dönük şiddetle mücadeleyi zayıflatmak ve potansiyel suçluları cesaretlendirmek anlamındadır. Hiçbir zaman unutulmayacaktır. Neredeyse her gün bir kadın cinayetine uyanılan ülkemizde kadınların fotoğrafları siyah beyaz, adları ise sosyal medyada hashtag olmaya bir adım uzaklıktadır. Ancak herkes bilmelidir ki ülkemiz için ortadan kaldırılmaya çalışılan İstanbul Sözleşmesi sözü ve ruhuyla hepimizin içine çoktan işlemiştir. Attığımız her adımda, vereceğimiz her mücadelede yaşayacaktır. Bu ülkede kadınlar kimsesiz değildir ve kadın hareketi artık önlenemez, geriletilemez ve önemsizleştirilemez. Bizleri geriye atacak adımların vicdanlarda meşrulaşacağı eşik çoktan aşılmıştır. Bu sebeple tüm yetkilileri İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararından geri adım atmaya davet ediyoruz. Kuşkusuz ki İstanbul Sözleşmesi kadınları yaşattığı kadar kendisi de yaşayacaktır. İstanbul Sözleşmesi'nin yaşam hakkının, insan onurunun ve tarihte tek yenilgileri olmayan ve bundan sonra da olmayacak kadınların yanında olduğumuzu, kadın mücadelemizi eskisinden de kararlı bir şekilde devam ettireceğimizi tarih önünde tüm kamuoyuna saygıyla arz ederiz. Ankara Barosu.